Türkiye'de dergileri ve dergiciliği konuştuğumuz mecmuada bu hafta konuğumuz Hüseyin Su. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizinle biz şimdi dergiciliğin her alanını aslında konuşabiliriz. Geniş bir müktesebat söz konusu. Tarihsel olarak da bu böyle. Sizin yazarlık ve yöneticilik maceranız itibarıyla da bu böyle. Biraz ben daraltmaya çalışacağım. Siz uzun yıllar Hece dergisinde, Hece Öykü dergisinde genel yayın yönetmenliği yaptınız. Hece yayınlarını kurdunuz. Edebiyat dergisinde yazarlığa başladınız. Ve Ankara'da uzun yıllardır nasıl diyelim bu işlerle hemhal oldunuz. Biz size hep böyle bir dergiyle birlikte hatırlıyoruz. Yüzünüz, isminiz bizim nazarımızda hep böyle bir dergi çağrıştırıyor. İnşallah bize de böyle bir <laughs> çağrışım nasip olur diyeyim. Edebiyat dergisinde yazmaya başladınız. Daha sonra diğer aşamalar geldi. Bu Edebiyat dergisi sizin için bir okul oldu mu? Yani Edebiyat dergisiyle başlamış olmanın getirdiği kazanım nedir? Öyle başlayayım, devam ederiz.
Oldu elbette. Bunun iki yönü var. Derginin yazarlığa kazanımı açısından iki yönü var. Birincisi, genel olarak Türk edebiyatında, dergi geleneğinde yazarlık dergilerde öğrenilir ve dergilerde başlar, dergilerde devam eder. Bir canlılık açısından. İkincisi de benim için Edebiyat Dergisi'nin özel bir anlamı, özel bir yeri vardı. O açıdan çok şey öğrendim. Edebiyat Dergisi'ne yazarlık anlamında ve genel olarak da düşünce anlamında çok şey borçluyum. Türk Edebiyatı'nda dergi geleneği malumunuz, dergicilik bir modern edebiyat yayını olduğu için Tanzimat'la birlikte başlar ve bizim edebiyatımız gibi edebiyat dergiciliğimiz de, hatta düşünce dergiciliğimiz de Fransız edebiyatına endekslidir. Fransız edebiyat geleneğindeki dergiciliğe endekslidir. Aynen edebiyat türlerinde, romanda, öyküde olduğu gibi.
Bir model olarak.
Evet, evet. Yani buna hatta edebiyat tarihinde batılaşma tesirinde, Batı tesirinde Türk edebiyatı genel başlığı olarak da bir adlandırma yaparlar. Dergiciliğimiz de böyledir. Ben Edebiyat Dergisi'ni 1970'li yıllarda tanıdım.
70'li yıllarda tabii lisede öğrenciyken bir okur olarak başladı. Daha sonra Edebiyat Dergisi'nin manifestosu gereği hem okuru hem yazarı Edebiyat Dergisi'yle bir bağlanma içerisindedir. Bu bağlanma çerçevesinde Edebiyat Dergisi'nin manifestosu doğrultusunda bir okur ve yazar olarak o dergi sizi yetiştirir. Biz de böyle başladık. Daha sonra da bu sürecin sonucu olarak dergide 1980'li yıllardan itibaren yazmaya başladım. Öykü yazdık, deneme, incelemeler yazdık ve böyle Edebiyat Dergisi bağlamındaki yazarlık serüvenimizin sonucu bugünlere kadar geldi.
Dergiler sadece yazar ya da şair yetiştirmiyor. Sizin söylediklerinizle de bağlantılı olarak dergiler aynı zamanda okur da yetiştiriyor. Okuru ya da yetiştiriyor mu ya da yetiştirmeli mi? Hani buradan sormak istiyorum çünkü Edebiyat Dergisi'nden Hece Dergisi'ne doğru sizinle beraber birlikte düşünecek olursak sizin de emeğinizi, çabanızı da hesaba katarak sorayım.
Evet.
Yani okur profili nereden nereye geldi? Sizin kendi çıkardığınız veyahut da parçası olduğunuz dergiler özelinden sorayım.
Evet. Edebiyat dergiciliğinin, genel olarak da dergiciliğin, düşüncede de böyledir. Belki bunun siyaset dışında kalabilir. Hatta akademik üretim bile bir anlamda dergilere çok şey borçludur. Çünkü dergi hem edebiyatın hem de düşüncenin canlı bir şekilde hayat bulmasını sağlar, yaşamasını sağlar. Her ne kadar bugün dergilerin etkisi azaldıysa da yine de böyledir. Yazmayı öğrenirsiniz, okumayı öğrenirsiniz. Tabii bu dergiler gerçekten işlevsel olarak dergi görevini yerine getiriyorsa böyledir. Bir hevesten ibaret değilse, her ne kadar edebiyat bir heves olarak başlasa da sonuç itibariyle heves değildir. Daha ötesine hem estetik hem düşünsel, genel olarak bir perspektif sunar okuruna ve yazarına ve öğretir. Okumayı öğretir, şiir okumayı, deneme okumayı, roman okumayı, inceleme, eleştiri okumayı ve aynı zamanda bunları okuya okuya yazmayı da öğretir. Çünkü şöyle bakmak lazım. Dergiler her ay çıkar ya da 2 ayda bir çıkar, 3 ayda bir çıkar dergilerin periyoduna göre. Bu süreç içerisinde bir saatin zamanın bölümlemesi gibi sizin de yazma ve okuma takviminizi bölümler. İşte o derginin çıkış tarihine göre yazacaksınız, onu okuyacaksınız, yeni sayılar gelecek, onlara yazacaksınız, yeni sayılardaki yazılanları okuyacaksınız. Genel olarak böyle işlediği için dergiler mutlaka bir okur oluşturur.
Özellikle bizim gençlik dönemlerimizde dergilerin etkin olduğu zamanlarda dergiler çok belirleyiciydi. Hatta dergilerin okurları birbirinden farklı, yazarları birbirinden farklıydı. Bunlara okul dergiler ya da eski tabirle mektep dergiler denirdi. Bizim edebiyatımızda Büyük Doğu, Diriliş, Edebiyat dergileri bu tanıma giren son örneklerdir. Birer okul dergidir. Hem bunların başlarında tırnak içinde ağabeyler yazarlar, üstad yazarlar, büyük şairler, büyük denemeciler, romancılar, hikayeciler olduğu için bunların bir de düşünsel karizmaları da vardı aynı zamanda. Sadece edebiyat değil. Necip Fazıl deyince Büyük Doğu'dan onun adını ayıramazsınız. İkisi birlikte anılır. Diriliş deyince Sezai Karakoç'la Diriliş dergisinin adını birlikte anarsınız. Edebiyat deyince Nuri Pakdil'le Edebiyat dergisinin adını birlikte anarsınız. Bu dergiler hem düşünce tarihimiz açısından hem de edebiyat tarihimiz açısından çok önemliydi. Bu vesileyle ben kendimi Edebiyat dergisiyle, Dirilişinde bir yazarı olmamakla beraber okuru olarak, daha liseden itibaren okuru olarak edebiyatı ve düşünmeyi, yazmayı ve okumayı Edebiyat ve Diriliş dergilerden tanıdığım için kendimi şanslı sayarım. Yani çok ciddi bir edebiyat düzeyinden başladı. Çünkü bizim edebiyatla ilişkimiz o yıllarda, 70'li yılları düşünün. Biz henüz lisede öğrenciyiz ve Türkiye'de çok ciddi hem düşüncede hem de edebiyatta bir kalibresi olan Diriliş ve Edebiyat dergileri çıkıyor. Birden öğrenci olarak, lise öğrencisi olarak siz kendinizi o kervanın içinde buluyorsunuz okur olarak. Sadece tabii hem heyecan verici hem de giriş yaptığınız yer çok önemlidir.
Heyecan verici bir
Bir popüler edebiyattan girmemek bir şanstır.
çizdiğiniz hat insanın aklını ister istemez Ahmet Mithat Efendi'yi getiriyor. Yani ona Hacı Evvel derler.
Tabii,
Hani ilk öğretmen. Bu saydığınız, zikrettiğiniz isimler yani Sezai Karakoç, Nuri Pakdil, Necip Fazıl. Sanki o hattın birer temsilcisi şu anlamda, illa ideolojik anlamda demiyorum da fonksiyon, işlev olarak yani bir didaktik de olmasa, didaktik de değiller üstelik ama bir öğretmen vasıfları var.
tabii,
Yani dergicilikleriyle beraber yaptıkları işlev aslında topluma ya da işte kendilerini takip eden insanlara birer öğretmen, birer muallim Edasıyla bir projeksiyon yaptılar, bize bir vizyon çizdiler.
tabii.
Yani o dönemin okurlarına. Biz bunları geriye doğru okuyoruz bugün okurları olarak. O hat hakikaten Türk düşüncesi, Türk edebiyatı açısından heyecan verici bir hat.
Tabii. Sadece geriye doğru okumuyoruz. Gerek bu andığım dergileri, Diriliş ve Edebiyat dergilerini, gerekse bütün dergileri eğer dergi işleviyle var olmuşsa edebiyat anlamında ya da düşünce anlamında sadece geriye doğru okumayız. Bir arşiv malzemesi değildir. Arşivleri önemlidir tabii bu dergilerin. Ama bir dergi arşivden ibaret de değildir. Geleceğe doğru da okuruz bu dergileri.
Güncele de bir şey söylediği için belki
Tabii bize bir gelecek perspektifi çizerler. Biz geleceğin edebiyatını da bu dergilerdeki kazanımlarımızla kurarız. Geleceğe taşırlar aynı zamanda hem okurunu hem de yazarlarını. Bugün örneğin biz edebiyatla dirilişi konuşuyoruz. Onların adını anıyoruz. Başka dergiler de bu dergilerde yetişen şairler, öykücüler, romancılar, denemeciler, eleştirmenler vardır. Onların adı da bu dergilerle anılır. Diyelim Varlık Dergisi diyoruz.
Yaşar Nuri Nayır hemen aklımıza.
Evet, Tahsin Yücel dediğimiz zaman Varlık Dergisi'nde başlamıştır yazmaya ve onun edebiyat hikayesi, Tahsin Yücel'in yazarlık hikayesi Varlık Dergisi'yle başlar ve devam eder. Sonunda başka yerlere çıksa bile.
Ama dergicilikle başlar yani.
Tabii Turan Koç dediğimiz zaman şair olarak Edebiyat Dergisi'yle başlar. Ömer Erdem dediğimiz zaman şair olarak Diriliş Dergisi'yle başlar. Orada yazarak başlamıştır. Genel olarak böyledir.
Hece dergisine gelelim. Şimdi sizin uzun yıllar emeğiniz var. Hece dergisini arkadaşlarınızla kurdunuz. Kurulduğu andan itibaren farklı bir yerde durdu. Hem Hece, hem Hece Öykü, hem Hece'nin o nasıl diyeyim, cesametiyle de büyük olan özel sayıları var. Bugün o özel sayılar biz okurların hafızasında, yani kolektif bir hafıza haline geldi o. O artık sizden çıktı. Bizim hepimizin ortak kütüphanesi haline geldi.
Teşekkür ederiz.
Biz de burada televizyonculuk, kültür sanat televizyonculuğu yaparken müracaat ettiğimiz devamlı kaynaklardan biri. O nasıl oluştu? Yani Hece dergisini biz bugün neden konuşuyoruz?
Şimdi Hece Dergisi'ni kurduğumuzda ben öncülük ettim ama birçok arkadaşımız vardı. Hece Dergisi'ni yayınladık. Hece Dergisi Büyük Doğu, Diriliş, Edebiyat çizgisinde, hatta bir daha Büyük Doğu'dan öncesinde Sırat-ı Müstakim, bu düşünce ve sanat edebiyat duyarlılığı çizgisinde konumlanan bir dergi oldu. Daha doğrusu bir yayıncılık oldu. Öyle düşünmüştük.
1996'da hazırlıklarına başladık. 97'de ilk sayısı yayımlandı. Bu çizgi üzerinde konumlanmıştı. Dolayısıyla bu mirası özümsemesi gerektiğini, aynı zamanda devam ettirmesi gerektiğini, biraz önce söylediğimiz gibi dergilerin bu mirası ileriye taşıması gerektiğini düşündük. Böyle bir perspektifle oluştu ve kurarken de sadece bir işte ayda bir yayınlanan, yazdıklarımızın yayınlandığı küçük bir dergi, heves dergisi değil, bir perspektif sunsun. Bir düşünce, sanat ve edebiyat geleneğinin çerçevesini, bu çerçeveyi ileriye taşıyan bir yayın olsun amacıyla düşündük. Ve sadece Hece ile başladık ama 97'de bir öykü dergisi düşünüyorduk, bir düşünce dergisi düşünüyorduk, bir yayın evi düşünüyorduk.
Hece Düşünce.
Hatta bir de bu kurumsal çerçeveyi belirleyen işte kültür evi, kültür, sanat, düşünce evi gibi bünyesinde gençlerin gelip gittiği, konuşmaların yapıldığı, evet vardı zaten.
Fiziki bir mekan olarak.
Burada tartışmaların olduğu, tartışmalara gençlerin katıldığı, yetişkinlerin konuştuğu, tartıştığı böyle bir mekan olsun, işlevsel bir mekan olsun, bütünlüklü bir perspektifi olan mekan olsun diye düşünmüştük. Böylece Edebiyat dergisi çıkmıyordu, Diriliş dergisi çıkmıyordu. Bunlardan sonra çıkan Mavera çıkmıyordu. Böyle de bir zamana denk geldi ve 97'de arkadaşlarımız da bu dergilerden gelen, bunların dışında başka dergilerde yazan, çizen, konuşan arkadaşlarımızın da katıldığı çok geniş bir perspektifi kapsasın, geniş bir perspektifte çıksın istiyorduk. Genel şeyimiz de şuydu, birinci ilkemiz, Türk Edebiyatı başlığı altında edebiyat yapalım. Bütün farklılıkları, farklı tonları, farklı sesleri, farklı kalemleri, farklı düşünceleri Türk Edebiyatı başlığı altında bir araya getirsin, bir koro oluştursun, bir ses oluştursun, bütün renkleri bir arada tutan bir koro oluştursun diye. Bunu da başardık uzun süre. Zaten ben 19 yıl, 20 yıl yönettim. Hem Hece dergisini hem Öykü Dergisi. Öykü Dergisi 2004 yılında başladı. Yine Hece Dergisi'yle beraber yayın evi başladı. O Hece Kültür Evi, Düşünce Sanat Evi devam ediyordu. Biraz önce konuştuğumuz anlamda.
Ve daha sonra sizin biraz önce andığınız o özel sayılar gündeme geldi. Özel sayıları da bu sözünü ettiğim perspektif, düşünsel perspektif çerçevesinde düşündük. Hem isimler hem konular, Türk Edebiyatı'nın, Türk düşüncesinin geçmişine doğru bir okuma ve o geçmiş mirası yarına taşıma kaygısıyla oluşturduk. Ben yönettiğim yıllar içerisinde 30 tane özel sayı yayımlamıştım. Bunun dışında özel sayılara benzer kitaplar da yayımladık. Mesela Necip Fazıl Akif kitapta özel sayıları vardı, Sezai Bey, Nuri Bey. Ama Atasoy Müftüoğlu için de aynı özel sayılar
Hacminde.
hacminde ve programında bir kitap yaptık. Çünkü o hani bir düşünce adamı olduğu için edebiyat yönüyle Hece dergisi ile sınırlamayalım diye ayrıca o özel sayılar gibi ona da böyle kitaplar da var.
Evet. Özellikle özel sayılarda okur olarak dikkatimizi çeken, sizin de biraz önce bahsettiğiniz çok seslilik meselesi var. Şimdi Türkiye'de bu çok sesliliği sağlamak da birkaç açıdan zor. Siz onu sağlarken epey bir zorlandınız mı?
Maalesef.
Yani bu hecenin geldiği nokta, yani biz hecede gerçekten çok farklı isimleri, çok farklı sesleri, farklı yaklaşımları, hem öykücülük anlamında farklı isimleri görüyoruz. İşte özel sayılarda farklı bakış açılarını görüyoruz. Bu biraz zor oldu.
Zor oldu tabii. Yani insanların alışkanlıklarını değiştirmek çok kolay değil. Hem kendimiz için hem de başkaları için alışkanlıkları değiştirmek çok zor değil. Türk Edebiyatı'nın maalesef özellikle biraz önce söylediğim anlamda Batı tesirindeki Türk Edebiyatı'nın siyasal bölünmeler çok derin. Da çok yüksek duvarlar var. Siyasal bakış açıları arasında edebiyat camiasında maalesef böyle. İşte şu dünya görüşünden, bu dünya görüşünden, şu ideolojiden, bu ideolojiden diye bölünmeler var. Özellikle bizim başladığımız yıllarda şöyleydi. Bir dünya görüşünden, bir ideolojiden olan yazarlar, edebiyatçılar, hikayeciler, romancılar, şairler bir başka dünya görüşünün bağlamında çıkan dergide yazmazlar. Arada yüksek duvarlar var. Bu doğru değil. Eğer birinci ilkemizin Türk Edebiyatı başlığı olduğunu söylemiştim. Türk Edebiyatı'na hepimiz katkıda bulunuyorsak, düşünsel farklılıklarımızla beraber bir arada katkıda bulunuyoruz. Herkes istemese de Türk Edebiyatı tarihinde yer alacaktır. Hangi dünya görüşünden olursa olsun. Dolayısıyla yazarken dergilerimiz arasında, kitaplarımız arasında büyük duvarların bulunmasına gerek yok.
Biz bunu özellikle sağlamaya çalıştık ve büyük oranda aştık. Zaten Edebiyat Dergisi de kısmen bunu amaçlıyordu. Özellikle diyalog açısından her düşünceyle diyalog kurmaya çalışırdı. Her ne kadar başka yazarlar Edebiyat Dergisi'nde yazmasa, Edebiyat Dergisi'nin yazarları başka dergide yazmasa da Edebiyat Dergisi de en azından diyalog açısından bütün düşünce perspektifleriyle bir iletişim halindeydi. Ama biz yazmalarını da sağladık. Örneğin Ahmet Oktay'la ilgili bir özel dosya yaptık bir sayımızda. Herkes şaşırdı.
Eleştirmen Ahmet.
Hem Ahmet Oktay'ın düşüncesinde olanlar hem de o düşünceye karşı olanlar ne oluyor gibi. Buna benzer çok şeyler yaptık.
Tabii iki tarafı var.
Tabii tabii.
Hem okurunuz hem yazanlar açısından da
Tabii. Tabii Orhan Kemal hakkında özel sayı yaptık. Kemal Tahir hakkında özel sayı yaptık. Nazım Hikmet hakkında özel sayı yaptık. Çok dosyalar yaptık. Bütün bu bir aslında bunu böyle konuşmak da doğru bulmuyorum ben. Sanki çok farklı bir şey yapıyormuşuz gibi. Farkı şuradan. Ortam müsait olmadığı için bu tür diyaloglara, iletişime yaptığınız zaman farklı oluyor.
evet.
Halbuki doğal bir şey bu. Türk Edebiyatı başlığında altında herkesin bir arada olması gerekir. Yanlış olan bu, garipsenecek olan bu değil. Bu diyaloğun olmayışı garipsenmesi gerekir.
Biraz da böyle yazarlarınız açısından bakacak olursak hem Hece'de hem Hece Öykü'de genç yazarlara, ilk eserini yazmış olanlara karşı nasıl bir tavrınız vardı? Yani biz onu görüyorduk da biraz da böyle bildiğim bir soruyu sormuş oldum aslında açmak için. Genç yazarlarla olan iletişiminiz size, dergilere ne kattı, yazarlara ne kattı?
Evet.
O konuyu biraz konuşabilir miyiz?
Şimdi dergimiz yayına başlarken mesela biz orta kuşak sayılırdık. Bizden önceki kuşaklar vardı. İşte Rasim Beyler, Ahmet Oktaylar vesaire. Hatta Türk Dili Dergisi'ni çıkaran da Mustafa Şerif Onaran dahi dergideydi. Birinci kuşak, ikinci kuşak, üçüncü kuşak ve yeni başlayanlar. Bizden sonraki kuşak ve daha yeni olanlar, ilk yazmaya başlayanlar da bunların hepsinin bir dergide yazması gerekir. Bu illa bizim çıkardığımız dergi de değil. Her derginin böyle olması gerekir. Çünkü sadece bir dergide usta yazarların yazdığından ibaret bir edebiyat olamaz.
Yeni başlayanlar da olur. Herkes birbirinden bir şey öğrenir. En yaşlı yazar ilk şiiriyle, ilk öyküsüyle o dergiye katılan yazardan da bir şey öğrenir. Yeni başlayanlar da usta yazarlardan bir şey öğrenir. Zaten derginin önemli işlevlerinden bir tanesi de budur. Birbirinden öğrenerek çoğalır.
Bizim de zaten bir yandan okur olarak da beklediğimiz o.
Amaç da buydu. Bunu yerine getirdiğimizi düşünüyorum. Buna dikkat ederdik zaten. Nerede bir yetenek görsek, yeni yazmaya başlayan bir arkadaşımızı görsek onu mutlaka dergimizde de görmek isterdik. Bugün bazen yayınlanan kitaplara dönüp baktığımda bizim dergiler 97'den itibaren ilk şiirleri, ilk öyküleri, ilk yazıları, eleştirileri, denemeleri yayınlanan, yayın evinde ilk romanları yayınlanan arkadaşlarımıza, gençlere bakıyorum. Bugün nerede baksan 30'lu 40'lı yaşlardalar ve her birisinin ondan fazla 10'ar 15'er tane kitapları var. Bu çok önemli bir birikim.
Türkiye'nin her yerinden insanlardan bahsediyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Bir edebiyatın parçası olmaya adaylar ve bir çıkış yolu bulmaları gerekiyor.
Mutlaka.
Dergiler tabii dediğiniz gibi biz Türkiye'de şunu biliyoruz, yani farklı örnekler olmakla birlikte mesela dergi, Türkiye'de şiir diyelim yayın evleri üzerinden ilerlemiyor. Dergiler üzerinden ilerliyor.
Tabii ki.
Kimse yayın evine gidip benim şiirim var demiyor. O dergiler önce o şiirlerde pişiyor.
Yayın evleri biraz da haklı olarak bir tanınırlık arıyor yazarda. Bu sadece şairde de değil, öykücüde de, hatta romancıda da, deneme yazarı eleştirmenlerde de bir tanınırlık arıyor. Hele hele bu bundan 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl önce daha çok böyleydi.
Evet.
Dergilerde imzası görünmemiş, ürünleri yayınlanmamış, yeteneği ölçülmemiş yazarların kitaplarını yayın evleri yayınlamaya cesaret edemiyordu. Bugün bu kısmen kırıldı. Hatta hiçbir dergide ürün yayınlamadan öyküleri, şiirleri, romanları yayınlanan yazarlar var artık.
Biraz da sosyal medyadan.
Biraz sosyal medya tanınırlığı artırdı. Yayın imkanı çoğaldı, yayın evleri çoğaldı. Aynı zamanda zorlaştı da. Tabii bunlar nereden baktığınıza bağlı biraz da maalesef.
Yayıncılık demişken biraz da sizden bahsedelim. Kitaplarınız arttı diyelim. Hani bir yerde dergicilikten sonraki süreçte
Yayınlama sayısı arttı.
yayınlanma sayısı arttı. Bu neden nasıl oldu? Yani dergicilik biraz da sizi meşgul mü ediyor?
Çok meşgul, evet.
Zihinsel olarak veyahut da vakit olarak.
Bizde derken genelde Türkiye'de edebiyat dergiciliği ve yayıncılığı geleneğinden söz ediyorum. Yazmak ve dergi çıkarmak daha çok Bireysel fedakarlıklar üzerinden oluyor. Kimse bugün olduğu gibi yayıncılığa sermaye yatırmıyor. Küçük emekler üzerinden, hatta harçlıklar üzerinden dergiler çıkar, yayın evleri kurulur ve bu dergi ve yayın evleri yayın hayatını sürdürür. Bizimki de böyle oldu aşağı yukarı. Biz dergide 2-3 kişi çalışan olarak orada hemen her tür işleri kendimiz yapıyorduk. Matbaa ile kendimiz ilgileniyoruz, kağıdı matbaaya kendimiz götürüyoruz. Matbaaya gidip geliyoruz, dergi matbaadan çıkıyor ya da kitap matbaadan çıkıyor, gidiyoruz, alıyoruz, kendimiz taşıyoruz, getiriyoruz. İşte büronun önüne getirdiğimizde yukarıya kendimiz taşıyoruz, onun kargosunu, paketlerini kendimiz yapıyoruz vesaire. Bunlar bütün günümüzü alıyor. Düzeltilerini, yayınlanacak yazıların düzeltisini, redaktesini kendimiz yapıyoruz. Dolayısıyla sizin yazmaya, yazdıklarınızı yayınlamaya zamanınız kalmıyor. Bir de yayınlama imkanınız da kısıtlı. İşte her ay onar onar kitaplar yayınlayamıyorsunuz. Her ay bir kitap, iki kitap. Birçok insan o dergiyi ve yayın evi çevresinde bulunduğu için kendi yazdıklarınızdan fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsunuz. İşte arkadaşlarımızınkini, gençlerinkini yayınlayalım, bizimki dursun derken bir baktık 20 yıl geçmiş. Hepi topu benim 4 ya da 5 kitabım yayınlanmıştı. Bu 20 yıl içerisinde yazdıklarım büyük oranda duruyordu. Öykü, deneme, inceleme kitaplarım yayınlanmadan duruyordu. Dergiciliği, yayıncılığı bırakınca
Sıra bunlara geldi.
sıra kendi dosyalarıma geldi. Önce şöyle bir gözden geçirdim. Hatta en son yayınlanan öykü kitabımda o yıllardan kalan 2007'den, 2008'den, 2010'da yayınlanmış öykülerim var. En son yayınlanan deneme kitabında, geçen yıl yayınlanan deneme kitabında o yıllarda yayınlanmış ama kitaba girmemiş, kitap olarak yayınlanmamış denemelerim, incelemelerim var. Mesela Öykümüzün Hikayesi diye bir kitabım vardı. İlk baskısı 2000 yılında yayınlanmıştı. Öylece kaldı.
Eyvallah. <laughs>
En son geçen 15 gün önce ikinci baskısını yaptık. Dolayısıyla ardı ardına kitap yayınlıyormuşuz gibi bir izlenim vermemizin, kitaplarımızın böyle bir izlenim vermesinin nedeni bu.
Eyvallah.
Birikmiş olanları böylece elden geçirmiş olduk.
Tamamlamak. Peki. Çok teşekkür ederiz Sayın Hüseyin Su.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, dilinize sağlık. Geldiniz ve bizimle hem Hece dergileri özelinde konuşmuş olduk. Hem de siz ondan öncesi ve ondan sonrası olmak üzere kendi yazarlık ve yayıncılık serüveninizi de bizler için, izleyicilerimiz için paylaştınız. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Türkiye'de dergileri ve dergiciliği konuşmaya devam edeceğiz. Mecmua programının bir başka bölümünde görüşmek üzere.